Arkadaşlar, ben Yusuf. Hoş geldiniz, hoş bulduk. İyisiniz inşallah. Ben bugün size nasıl desem oda vlog falan çekeceğiz. Kendimi tanıtacağım. İşte oyun anlamı söyleyeceğim. Oyun işte Xbox, PlayStation gibi şeyleri göstereceğim. Dışarıda işte bir şeylere bakacağız. Macera falan. Oyun öyle takılacağız. Böyle bir şeyler yapacağız işte. Sizinle çok iyi oyun videolarımız da gelir. Şimdi o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak Xbox One var. Bu Xbox One ilk çıkalı sesi biraz kötü olabilir biliyorum ama gerçek hayatta daha değişik. Bu telefon biraz kötü, o yüzden kötü. Telefon kötü değil. Telefon çok iyi ama benim sesim kötü. Şimdi dediğim gibi Xbox One var. Aa, şöyle bir şey tam göremiyorsunuzdur belki. Şöyle çok güzel bir oyun kesili. İşte bu da kolları görüyorsunuz. Bu kollar çok güzel. Böyle tam ele uyuyor, böyle tam ele oturacak gibi. İşte biz burada GTA 5 falan oynayacağız. Bir de arkadaşlar bu diskli değil. İkinci kolumuz var. Bu da aynısı ama tek şuradaki bir logo değişik. O logo değişik olmasının sebebi ben de bilmiyorum. PlayStation gibi DualShock'tur belki bu da. İşte böyle kolu güzel. Bu da tam ele oturuyor. Ya öbürüsü tam bozuk da bu tam çalışıyor. Yani bunun bazı tuşları çalışmıyor. Bu değil. Bunun bazı tuşları çalışmıyor. Xbox One böyle kendisi makine çok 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 şey ağır değil de büyüklüğü biraz var. Böyle size nasıl desem 1, 2, 3, 4. 4 ellik bir konsol. Bu da küçük bir şey de görüyorsunuzdur. Bu küçük şey ise bu küçük şey ismi nedir? İsmini unuttum. Bu da herhalde algılama. Şurada Xbox falan yazıyor. İşte böyle burada oyunlar falan GTA 5 gelecek. Şimdi ilk başta oyuna başladım. İşte Xbox One böyle internet kablosu takıyor. Öyle oynuyor. Bu da Xbox'u var. Ben söyleyemiyorum arkadaşlar daha çok hiçbir şey. Bunları şimdi size göstereyim. Bunu babam Rusya'dan getirdi. Rusya'dan getirdi de.
Rusya'da KT'de de değişik ya. Arkadaşlar Rusça konuşuyor da Türk ne açarsanız diyelim ABD'li bir ses açtınız onu algılıyor. Yani hep Rusça konuşmuyor. Aa şöyle küçük bir şeyler. Böyle ışıklar yanıyor. Böyle çok güzel. Ya bu tek telefona bağlanabiliyor. Tablet, bilgisayara bağlanıyor bilmiyorum ama e-posta işte. Abi de bu uzun yani biraz eski de. Bu Rusya'dan geliyor arkadaşlar. Türkiye'deki gibi değişiklik, tek markası değişik. Bir de biraz uzun, biraz da değişikliği var. Şimdi içi de böyle. Ben şimdi şu anda da şarj olma yeri var. İşte böyle kutusu, bunların ışığı yanıyor. Bunlar algıladığını belirtiyor. Yanmadığı sürece de bir şeyle bağlı olmadığını gösteriyor. Şurada bir tane düğme var. Görüyorsunuzdur. O böyle hiper yazan var ya. Onun altında arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir de kardeşim konuşamıyordu. Onu konuşamıyordu. Anlamayabilirsiniz siz. Ben anlıyorum. Siz onu boş verin. Nesquik var, biraz oynayacağız, konuşacağız. Tom ve Jerry istiyor. Kardeşim Tom ve Jerry çok seviyor. Dediğim gibi bu Xbox'u da çok seviyor. Şimdi size şu kumandayı aldık. Televizyonun sesi geliyordu. Rahatsız olabilirsiniz ama mecbur kısamam çünkü kardeşim ağlıyor, annem beni öldürür. Şimdi bir de arkadaşlar bu size last desem. Bu Turkcell TV Plus'tan geliyor. Çok güzel. Böyle kumandası falan böyle.
Signal White Now'ın en güçlü formülü. Haftalarca beklemeden anında 3 kat beyazlık şimdi uzun süren etkiyle buluştu.
Bundan böyle bir şeyler yapıyoruz.
Signal'le gülüşün her haliyle güzel.
Şimdi birazdan kedi fare açılacakmış. İşte böyle. Turkcell TV dediğim bu da şu küçük şeyi çok merak ettiniz belki de.
Çok uzaklardaki Kızıl Sincap Krallığı'nda unutulmaz düellolarla dolu altın tüy arayışı devam ediyor.
Televizyonu gösteriyor. Bu işte Turkcell TV. Bunun bir üstündeki ise bu ikisine yardım gönderiyor.
Cesur Prens Ivandoe'yu takip edin ve onun ne kadar asil ve yetenekli olduğuna şahit olun.
Bu da internet. İnternette bembeyaz.
Yetenek demişken saklanmak şimdiye kadarki
İşte Xbox'a internet kablosunu takıyorum, böyle oynuyorum. Belki birazdan oynarız. Belli olmaz, Roblox falan da çekeceğiz.
Cesur Prens Ivandoe yeni bölümleriyle hafta içi her gün akşamüstü 4.30 ve akşam 8'de Cartoon Network'te.
İsmi neydi? Bu niye açılmadı? He bir de bu kumanda var. Bu aç kapat için çok değişik. Biraz eski telefonlarda böyle oluyor. Bir de Xbox şeyi kolu pilli arkadaşlar, şarjlı değildir. Yani sizin de varsa hiç açılmıyor falan diyorsanız direktmen kabloyu bağlamayın. Direktmen gidin bir tane kalem pilin bir büyüğünü alın, öyle bağlanıyor.
Okan bekle. Sütle birlikte iç. Bekle. İşte böyle. Şimdi bu salon ve aslında benim annem yok da bir dışarı çıktı market falan gitmeye. İşte öbür odalara gitmeye korkuyorum. Çok karanlık değil de ben yalnızlıktan korkuyorum. Yani bir adımlık bile yalnızlıktan korkarım. Şimdi böyle burası dışarı. Arkadaşlar biz Gaziantep'te oturuyoruz da biz Malatya'dan geliyoruz. Depremzede bölgesinden evimiz yıkıldı. O yüzden buradayız. Malatya'da evimiz vardı. İşte hepsi gitti. Burası işte size burada pencereler var. Şimdi perdeleri kapatmışız. Gördüğünüz gibi onlar var. Burada dolaplar var. İşte aile şeylerini gösteriyor böyle kitaplar falan. Bunun altında da size nasıl desem evrak falan. Ondan sonra üstte çiçek falan duruyor. Şurada da bayağı bir çiçek var. Arkadaşlar odaya en çok yakışanlardan birileri bunlar. Çok güzeller ya. Yani odaya girer girmez bunlar hoşuna gidiyor. Yoksa oda bir de bunlar arkadaşlar. Burada da böyle üstte çiçekler, altta aile bireyi falan çiçek. Teyzem çiçeği biraz seviyor. Burada da kardeşlerimin şeyleri var. Kartları var. Size bir de şurayı göstereyim. Burada televizyon var. Kapının tamamında yanında koltuk var 3 tane. Biraz da neşkik ihtiyacıyız. Neşkik. Neşkik, neşkik. Dünyalar kapattı. Tam çok abartmayalım. İşte burada masa var. Ondan sonra burada var. Arkadaşlar küfür edebiliyorum da ağzımdan kaçıyor. Arkadaşlar işte burada size nasıl desem. He arkadaşlar bir de Xbox'ın dur hatta bu değil. Dur arkadaşlar bu değil. Bu da yine gördüğüm gibi bozuk paralar falan var. Bu bozuk paraların içinde en fazla iki vardı. Bizim niyeyse bozuğumuz yok. Var arkadaşlar da. Kulaklığım var. Bunu daha çok şeylerde kullanıyorum, bilgisayarda falan. Çünkü bu da güzel değil yoksa. Şurayı göstereyim. Arkadaşlar normalde ben liseye gitseydim size okul rutinimde çekerdim de arkadaşlar. Ama size nasıl desem çekemiyorum işte ya, telefon yasak. Yoksa biz namaz falan da kılıyoruz. Namaz odası var. İşte öyle. Bu arada da yine dediğim gibi heykeller var. Mesela bu. Bu ne heykeli? Bu Trabzon'da böyle bir ormanlık alanda böyle bir çok büyük bir yer işte. Şöyle küçük ince detaylarını bile yapmışlar adamlar.
Çok güzel yani, küçük detaylarını bile yapmışlar. Yunus var. Hepsi heykel. Tesbih falan var. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar var, bunlar var. İşte böyle etraf. Size gösterdiğim gibi. Çoğu şey göstermeyebilirim. Çünkü orada da ya size nasıl desem çok önemli değil böyle. Anam Xbox açıldı. Orası dediğim gibi çok önemli değil. Yani böyle çok önemli olsa diyelim oyunlar Xbox gibi bir şey gösterir. Ama orada daha çok bu gibi kartlar var. Çok da işe yaramaz. Arkadaşlar şu an şunun şeyini düzenliyor. Şurada bir tane şey var, onu düzenliyor. Of, bunu nasıl yapacağım? Bir kere yaptıktan sonra bir daha çıkmaz işte ya, bu çok zor. Yoksa arkadaşlar size nasıl desem ben huzursuz oluyorum ya. Ha, şimdi düzenli olmayı seviyorum. İşte etraf böyle. Evet, size dediğim gibi bunu gösterdim. Xbox açıldı. Kapatalım. Kapatalım. Biraz eski. Şu an kardeşim bakıyor. Televizyon, o yüzden bakamayız. Arkadaşlar işte dediğim gibi böyle böyle. Arkadaşlar size bir de nasıl desem. Ben Nesquik yiyeceğim. Şurada Nesquik size şöyle göstereyim. Çok güzeller. Bunu lastik tutacağım. Bu ne? Bu süt mü? Bir bakın arkadaşlar. Bu süt mü? Şok şok haber. Suymuş. İçek biraz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak.
Kardeşim de istiyor, ben de dedi. Bu lastik, bu lastik. Vay bu lastik, lastik. Arkadaşlar canınızı çektim ya. Size canınızı tek çektim ya. O yüzden böyle yiyeyim. Arkadaşlar